İki yıl gibi bir süre içerisinde dağıtmakla şu anda Karabük'te hemen hemen iki tüp yerine ayda iki yüz iki yüz elli lira gibi bir yakıt parası ödeniyor.
Evet.
İki tüpün parası da şu anda bin üç yüz lira. Bakın, Türkiye'nin en kaliteli suyu ve en ucuz suyu Karabük Belediyesi tarafından sizlere arz ediliyor.
Tamam.
altı lira gibi bir metreküpü suyu. Ki bu hiçbir yerde yok. Bir de en kaliteli su. Yani şu içme suyundan hiç farkı yok yani. Bizim size arz ettiğimiz suyu. Gene üç lira yetmiş beş kuruşa halk ekmeğine ulaşabiliyorsunuz. üç lira yetmiş beş kuruşa halk ekmeğine ulaşabiliyorsunuz.
Evet, en güzel bir
Ulaşımda gene en ucuz, en ucuz yer gene Karabük. Emekliye de bedava. Emeklinin de ulaşımda ayda sekiz yüz elli lira gibi bir menfaati var. Bunların hepsini topladığınız zaman hemen hemen ev başına iki bin beş yüz lirayla üç bin lira daha ucuz bir yaşam sunuyoruz. Bu da şu oluyor: yaşanabilir bir şehir, her şeye ulaşılabilir bir şehir ve ucuz bir şehir. Biz bunu hep beraber gerçekleştirdik. Yani Karabük'te hemen hemen hiçbir eksiğimiz kalmadı. Mahallelerin eksiği olabilir mi? Mahallelerin eksiği olur. Bir taraftan tamamlarsınız. Bakın, bir taraftan tamamlarsınız. Bunlar sık sık olacak mı? Olacaktır. Ama temel ihtiyaçların tamamı çözüldü. Bir çöp meselesine bile kangren etmişlerdi. Muazzam bir çöp merkezi yaptık. Hurdacıları şehir dışarısına çıkarttık. Bakın. Şu anda Karabük'le Safranbolu'nun arasındaki ulaşım on dakikaya düştü. Yani on on bir dakikada Safranbolu'dan Karabük'e gidip gidilebiliyor. Derken biz bu on beş yıl içerisinde sizlerin de duası, gönül birliği, destekleriyle beraber Karabük Belediyesi'ni yönettik ve temel problemlerin tamamı çözüldü. Şimdi sıra yeni geldi, yeni işleri yapmamıza. Biz nasıl on beş yıldan bu tarafa bizi belediye başkanı seçiyorsunuz, Karabük'ün vekaletini bize veriyorsanız, biz sizden tekrardan bir beş yıl daha Karabük'le ilgili vekalet istiyoruz. Ki burada da gençlerimizle ilgili, yaşlılarımızla ilgili, yaşlılarımızla ilgili, çocuklarımızla ilgili diğer işlerimizi de tamamlayalım.
İnşallah.
Şimdi çocuklarımızla ilgili deyince oradan başlayalım. Çocuklarımızla ilgili çocuklarımızın bakım merkezlerini yapacağız. Beş tane mahallede. Bir tanesi de bu da Yeşil Mahalle'de. Bu merkezlerden bir tanesi de Yeşil Mahalle'de. Bunlar gündüz çocuk bakım evleri, bir nevi kreşler oluyor. Yani çocukların eğitim öncesi bunlardan faydalanması çok önemli. Şu anda bizim dokuz tane sosyal yaşam merkezimizde beş yüz tane çocuğumuz bunlardan faydalanıyor. Ama bunları özel olarak böyle bir yere yollamaya kalkarsa gençlerimiz çocuk başına on bin lirayla on beş bin lira arası ücret ödemeleri gerekiyor. Biz bunlardan ücretsiz şekilde şu anda bu çocuklarımıza hizmet veriyoruz. Bu hizmetlerin daha da yaygınlaşmasıyla ilgili gereğini yapacağız yani. Daha da yaygınlaştıracağız. beş tane mahallemizde. Şimdi bir de mola evlerimiz var. Bu mola evlerimizde şöyle söyleyeyim, tamamen ailesine bağımlı çocuklarımız var. Tamamen ailesine bağımlı. Bunların hiçbir hayatları yok, hiçbir sosyal hayatları yok. Belki bir kere pazara gidebilmeleriyle ilgili veyahut da herhangi bir yere gidebilmeleriyle ilgili bu bir destek olacak. Bu şekildeki çocuklarımızı mola evlerine bırakacaklar. üç saat, beş saat, beş saat sonra kendileri işlerini bitirdikten sonra çocuklarını oradan alıp onlar da arada bir işte böyle haftada bir, on beş günde bir farklı bir yani işlerini görebilecekler. Gene engelli çocuklarımızdan ilgili böyle projelerimiz var. Engelli çocuklarımızdan ilgili de üç merkeze yapacağız bunu. Onların eğitimiyle ilgili, bakımlarıyla ilgili bu şekildeki engelli merkezlerimizdeki bakım merkezlerimizde çocuklarımızın inşallah bakımını yapacağız. Yaşlı bakım merkezimiz var. Yaşlı bakım merkezi de şu, şu anda bizim yatağa bağımlı hastalarımızla ilgili bir ünitemiz var. Bu ünitemize kaydolan herkesin hastalığına gidiliyor, evinde banyoları yaptırılıyor, özel cihazlar var. Bakımlar yapıyor, hemşireler bakıyor, berberleri var, kuaförleri var, her türlü bakımları, temizlikleri yapılıyor yatağa bağımlı hastaların. Daha da geliştiriyoruz. Şimdi merkez yapacağız. Bu merkezde de yani bizim belirli yaştaki, biz de bu kategorideyiz. Tüm işte arkadaşlarımız gidecek. Yeri geldiği zaman tansiyonuna baktıracak, efendime söyleyeyim, şekerine baktıracak, yarası varsa yarasının işte pansumanını yaptıracak ve çok iyi bir şekilde sizlere hizmet verecek bir ünite olacak. Şimdi asıl önemli mesele bin tane konut olayı. Bin konut şu anda yani ev sahibi olmayan gençlerimizin ev sahibi olmasıyla ilgili bin tane konut yapımıyla ilgili programımızı yaptık ve başlattık yani. Bak bin tane konut. Bu çok önemli bir şey yani. Ve biz bunu TOKİ'den bile yüzde kırk daha ucuz yapmayı düşünüyoruz ki yapabilme imkanımız da bir hayli fazla. Yerini de tespit ettik. Bununla ilgili finansmanımızı da tespit ettik. İnşallah eğer bu göreve devam edersek size şöyle söyleyeyim, en fazla üç ay içerisinde burada temel atma işlerini de yapabilecek durumdayız. Şu andaki yapmış olduğumuz programa göre.
Yine kentsel dönüşümlerimiz devam ediyor. Onlar devam edecek. Artık Bayır Mahalle bu sene içerisinde çok güzel bir mahalle olmaya başlayacak. Kemikli Dere, Fevzi Çakmak Mahallesi, Karabük Mahallesi. Orada da kentsel dönüşüm başlıyor. Şimdi en güzel projelerimizden bir tanesi benim en çok böyle fazla işte üstünde durduğum Balık Pazarı'ndaki Çay Yolu Parkı. Burada şu andaki eski balık pazarının olduğu yerde devlet su sisteminin oraya yapmasıyla beraber bizim tapulu arazimiz ve orayla beraber yedi bin beş yüz metrekare bir alanda çok güzel bir park yapacağız. Ama bu parkın en güzel özelliği bunun içerisinde millet lokantasını kuracağız. Millet lokantasında bugünkü ücretlerle yani bir kişi üç kap yemeği elli liraya yiyebilecek. Ya şimdi böyle bir şey mi olur musunuz derseniz bak biz bunların çok güzel hesabını yapıyoruz. Hepsinin ayrıntılı, ince ince hesabını yapıyoruz. Ve biz bunu açıkladıktan sonra yemek işiyle iştigal eden bir arkadaşımız bize telefon açtı. Belediye eğer burayı bana verirse ben üç kap yemeği elli liradan verebilirim diye. Bir de para kazanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Demek ki bunların hepsi olabilecek işler. Bugüne kadar zaten olmayacak çok işi çözdük Karabük'te. Değerli dostlarım, siz bize inandınız, biz elimizden geleni yaptık. Siz bize üç yıl vekaletini verdiniz Karabük'ün idare etmemiz için. Biz de sizin vekaletinizi hiçbir zaman istismar etmedik, suistimal etmedik. Elimizden geldiği kadar hiç kimseyi birbirinden ayırmadan AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Demokrat Partili, Refah Partili demeden herkese eşit şekilde hizmet ettik. Ve sizin bir liranızı heba etmedik. Her liranızı size hizmet olarak çevirdik. Bir akşamda altmış tane otobüs aldık. Yani burada bir kuruş para sıkıntısı çekmeden bugünlere kadar geldik. Biz şuna inanıyoruz. Sizin her zaman manevi desteği yanımızdaydı. Dualarımız yanınızdaydı. Her zaman bizimle beraberdiniz ki biz de hiçbir zaman bir sıkıntı çekmedik. Biz hepinize de Allah razı olsun diyoruz. Eğer bize bir beş yıl daha vekalet verirseniz Karabük'ün temel problemleri bittikten sonra şu anda gençlerimize yönelik, çocuklarımıza yönelik, yaşlılarımıza yönelik diğer projelerimizde inşallah hep bir arada yapacağımıza canı gönülden inanıyorum. Ben şunu söylüyorum. Artık bundan sonra Karabük Belediyesi çok zengin bir belediye oldu. Bakın milyonlarca liralık şu anda arsa zengini bir belediye Karabük Belediyesi. Karesi üst katta bizim. Millet bahçesinde yapılacak bütün dükkanlar da Karabük Belediyesi'nin. Ticaret merkezleri, iş merkezleri, arsalar. Ben bir tek şunu söylüyorum değerli dostlarım. Karabük'ün bu mal varlığını şu anda kendilerine göre hazırlık yapan kişilere peşkeş çektirmeyin.
Beraber olalım, Karabük'ün bütün varlıklarını koruyalım ve biz de size bunların hepsini hizmet olarak size çevirelim. Beni dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun. Karabük'ün temel problemlerinin hepsini çözdük. Yani suydu, efendim mesela çöp toplamaydı, doğalgazdı, ulaşımdı, alt geçitler, sosyal yaşam merkezleri, parklar, bulvarlar. Şu anda gene başlatmış olduğumuz cami inşaatımız, meydanı yapmıştık, şimdi millet bahçesine dönüyor. Bütün temel problemler bitti. Şimdi artık buradaki işimiz gençlerimize kaldı. Çocuklarımızla ilgili projelerimiz var, yaşlılarla ilgili projelerimiz var. Çocuk bakım merkezleriyle ilgili Doktor Bey bir kısım bahsetti. Şu anda yaşlılarımızla ilgili olanı söyleyeyim. Yaşlı bakım merkezi açacağız inşallah. Şu anda bizim yatağa bağımlı hastalarımız için bakım merkezimiz evlerde hizmet veriyor. Yani isteyen, arzu eden, böyle hastası olan bize müracaat ediyor. Bizim kadınsa, erkekse ayrı ayrı işte her türlü bakımlarını yapabilecek, banyolarını yaptırabilecek, tıraşlarını yapacak kuaförlerimiz, yani hepsi mevcut, gidip evlerde hizmet veriyor. Şimdi de artık bizim yaş kategorisine hizmet edecek. Herhangi bir problem olduğu zaman hastane, yani hastane yerine oraya gidecek, işte kontrollerini yaptırabilecek, şekerine bakacak, tansiyonuna bakacak, yarası varsa pansuman edecek. Bu şekilde yaşlı bakım merkezimiz hizmetine devam edecek. Yani bunu da yani yapacağımız yerimiz de belli, şu andaki projelerimiz de belli. İnşallah çok kısa süre içerisinde hayata geçireceğiz. Yine mola evlerimiz var. Ailesine bağımlı çocuklarımızla ilgili onlar çok büyük sıkıntı aileler için. Hiç bırakamıyorlar. Hiçbir hayattan yani farklı bir yaşantıları olmuyor. Yalnız çocuklar oluyor. Onların da çocuklarını birkaç saat bırakabileceği, bir gün bırakabileceği mola evlerimiz olacak. Onlar da ayda bir kere de olsa, on günde bir kere de olsa ihtiyaçlarını görebilecekler. Gene engelli çocuklarımızla ilgili üç noktada merkez yapılacak. Bu üç, üç, yapacaklar, üç noktada yapılacak merkezde engelli çocukların eğitimde, yani e, barınmalarıydı. Bütün problem çözülecek. En önemlilerinden bir tanesi kreş. Okul öncesi eğitim. Yani gündüz çocuk bakım evleri. Doktor Bey bundan bahsetti. Ben de size şöyle bahsedeyim. Bizim şu anda sosyal yaşam merkezlerimizde dokuz tanesinde beş yüze yakın çocuğumuza, beş yüz çocuğumuza şu anda bu kreşlerden faydalandırıyoruz. Şu anda özelde bir kreşin fiyatı on bin lirayla on beş bin lira arası aylık. Biz hemen hemen Karabük'teki tüm çocuklarımızı, geçim durumu iyi olmayan kişilerin çocuklarımızı bu okullardan, eğitim öncesi okullardan faydalandırmanın hesabını yaptık, hedefini yaptık. İnşallah beş tane ayrı noktada bunu yaparak Beş ayrı noktada bunu yaparak bütün çocuklarımıza faydalandıracağız. En hoşumuza giden projelerimizden bir tanesi şu. Çay Yolu Parkı yapacağız. Şu anda eski balık pazarı mevkiinde yedi buçuk dönümlük bir alan üzerinde ve burada da millet lokantası açacağız. Yani üç kap yemeği elli liraya yiyebilecek birisi çarşıya gittiği zaman. Ya nasıl olur falan demenize gerek yok. Şimdikten bile taliplisi çok yani. Restoran işletenlerden biz yapalım diye. Üç kap yemek elli lira olacak. Nasıl? Ekmeğimiz üç lira yetmiş beş kuruş, suyumuz metreküpü altı liraysa bunu da yapmamız o kadar zor değil. Mega projemiz bin konut. Bin tane konut yapacağız. Bu bin tane konutta şu anda ev almakta güçlük çeken arkadaşlarımız için, gençlerimiz için, yaşlarımız için hiç fark etmez. Yarından itibaren müracaatları toplamaya başlıyoruz. Ayın yirmisinden itibaren on beş gün süreyle yerimizi de hazırladık. Bu noktalara yakın bir yerde. Bakın bu noktalara yakın bir yerde. İnşallah bin tane konut yapıp Karabük'te bin konutta belediyenin ucuz konut sunumuyla beraber konut problemlerinin çoğunu çözmüş olacağız. Ki bizim konutlarımız TOKİ'nin fiyatlarının bile yüzde kırk altında olacak. Yeri biz tedarik edeceğiz. Altyapıyı biz yapacağız. Değerli dostlarım, biz bugüne kadar sizlerin tüm haklarını Karabük'te elimizden geldiği kadar savunmaya gayret ettik. Sizlerden topladığımız her liraları size hizmet olarak geriye çevirmek için elimizden geleni yaptık. Karabük Belediyesi'ne torpili sokmadık, rüşveti sokmadık. Hiçbir zaman istismar etmedik. AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Büyük Birlik Partili, Demokrat Partili hiç kimseyi birbirinden ayırmadık. Ne sen dedik Refah Partilisin, ne sen Halk Partilisin, ne AK Partilisin, ne gerekiyorsa yaptık. Şimdi tekrardan seçimler başladı. Herkes olur olmaz projelerle yola çıktı, bir şeyler anlatmaya çalışıyor ki size samimi olarak söylüyorum, iki tane proje açıkladılar. İkisinin de olabilirliği mümkün değil. Çünkü bir tanesi devlet demiryollarıyla bizim anlaşmamız var. Zaten yer belediyenin. Çıkış tarihini bekliyoruz. Diğeri de devlet su işleri şu anda sel taşkınından dolayı her türlü risk bizim dediğimiz halde araç şeylerle ilgili izni vermedi. Onun da belgesi burada. İkisinin de belgesi yanımızda yani. Şimdi dostlarım şöyle söyleyeyim. Karabük Belediyesi çok zengin bir belediye oldu. Karabük Belediyesi'nin mal varlığı milyarların üstünde. Bakın seksen bin liraya, seksen milyon liraya aldığım otobüslerin bugünkü yalnız otobüs olarak değeri üç yüz milyon lira. Hatlarıyla beraber satsanız buranın değeri beş yüz altı yüz milyon lira. Otobüslerimizin değeri. Yalnız otobüslerin değeri. Kalesinin üst kat dahi bizim. Meydanda yapılacak tüm dükkanlar bizim, tapusunu bakanlık bize verecek. Devlet Demiryolları'nın arazileri bizim.
Kartaltepe'de arazilerimiz var. Spor Vadisi'nde arazilerimiz var, imarlı. Şimdi bu kadar zengin bir belediyeye göz diken çok. Hiçbirisi iş yapmak için gelmiyor. Bakın, iş yapmak için gelen adamı böyle bakarsınız, bir dakikada ayırırsınız. Herkes talipli olabilir. Burada Cumhuriyet Halk Partili olur, AK Partili de, Refah Partili de, önemli olan o değil. Kim bu işleri yapabilecek? Kim bu işleri bugüne kadar yaptı? Biz inanıyoruz ki yani sizin dualarınız, sizin gönül birliğiniz, sizin oylarınızdan bize beş yıl daha vekalet vereceksiniz. Biz de sizin bütün haklarınızı koruyacağız. Karabük bambaşka bir Karabük daha olacak. Bu saatte bizi misafir ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah tekrardan görüşmek üzere buraya bir daha geliriz. Sağ olun.